طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatın her alanındaki örnekliğini yaşamak, öğrenmek ve hayata aktarmak her muvahhidin üzerinde hassasiyetle durması gereken bir konudur. Bu hususta muvahhidlerde gayret oluşturması amacıyla yaklaşık iki sene önce yapmayı planladığımız, salgın sebebiyle tehir ettiğimiz siyer sınavını yapacağız. Sınav tarihi yirmi dört Ekim Pazar günü olup son başvuru on beş Ekim Cuma günüdür. Kayıt ve detaylı bilgi için sıfır beş yüz elli iki sekiz yüz yirmi iki yetmiş dört kırk iki numaralı WhatsApp hattı ile iletişime geçebilirsiniz.